Jel beton hakkında arkadaşlar bilinmeyenler, bu aralar jel beton çokça sorulur, çokça takip edilir, aranılır hale geldi. Benim de iş yerimde çok kişi bu jel betonu arıyor. Özellikle isonem jel beton burada bir at başı oldu, nam saldı. Herkes nedir bu jel beton diye soruyor. Su yalıtım malzemesi midir, kaplama mıdır, üzerine gezilebilir mi? Hemen şöyle hızlıca videoyu geçeyim. Arkadaşlar isonem jel beton çimento polimer katkılı 20 kilogramlık toz şeklinde ambalajda satılan bir ürün. 4 kilogram su ile homojen şekilde inceltili boza kıvamında zemine yayılan bir malzeme. 1 ila 10 milim kalınlığında uygulama yapılabiliyor. Kendinden yayılıyor. Üzerinde hafif yaya trafiğinde gezilebilir yazıyor. Yani otomobil kadar dahil üzerinde kuruduğunda gezilebilecek, üzerinde gezilebilecek bir ürün. Kendinden yayılan bir ürün. Malayla yayılıp üzerinde gerektiğinde kirpi ruloyla veyahut da çekpasla tespit edilip son hale getirilecek malzeme. Yaklaşık 5 çeşit rengi var. Kırmızı, yeşil, mavi, sarı ve gri renkte olmak üzere ürün satılıyor. İnternette satış fiyatları 2500 ila 3500 TL arasında var. Renkten dolayı mı bu fiyat farkı var onu bilmiyorum. Su yalıtımı takviyesi de isteyenler malzemenin üzerine arkadaşlar kuruduktan sonra bir gün sonra en az mümkünse 48 saat sonra isonem Liquid Glass sıvı cam dediğimiz ürünü bir kat olmak üzere sürüp su yalıtımını sağlarlar. Bu ürünü uygulamadan önce de muhakkak zemine daha iyi yapışmasını sağlamak için isonem latex veya başka bir lateks markası kullanıp lateks sürersiniz. Çok kurumadan daha yapışkanlık üzerindeyken 30-40 dakika içinde jel betonu arkadaşlar üzerine yayarsınız. Olay biter. Sarfiyat ne peki? Sarfiyat 2 ile 4 kilogram toz şeklinde diyor. Bir 20 kilogram kraft torba 5 ila 10 metrekare arkadaşlar arasında yer yapıyor. Bunu da böyle bilginize sunmuş olayım. Selamlar, sevgiler.